Tuncay Mollaveisoğlu, on altı Şubat iki bin yirmi iki, Cumhuriyet. Peker, B A E, Dolar. Türkiye giderek derinleşen bir ekonomik buhranın içinde. Uzmanlar hayat pahalılığının misliyle artacağını, zam yağmurunun daha başlangıç olduğunu söylüyorlar. Merkez Bankası'nda kasanın dibi çoktan göründü. Hazine bir avuç yandaş müteahhidin arpalığına dönüşmüş. Bir dolara bile ihtiyaç var. Ve bu hafta Erdoğan'ı kulaklarından dolar fışkıran Arap Emirlikleri'nde ticari anlaşmalar yaparken izledik. Birleşik Arap Emirlikleri, hani A K P iktidarının en üst düzey isimlerinin darbe finansörü olmakla suçladığı devlet. Yandaş basının şerefsiz diye fotoğrafını bastığı o emir, dün A K P Genel Başkanı Erdoğan'la basına gülümsüyordu. Daha önce yazdım, ne demişlerdi hatırlatayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, darbe girişimine Körfez'de kimlerin sevindiğini, nasıl paralar harcandığını biliyoruz dedi. Yandaş bir yazar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu kaynak göstererek darbe yapılsın diye B A E üç milyar dolar harcadı diye yazdı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, B A E Amerika ile darbe girişiminin arkasındadır dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, bu Abu Dhabi'nin hepsinin kayıtları tutuluyor, yeri ve zamanı geldiğinde bunların hepsinin hesabı görülür diye açıklama yaptı. Peki ne oldu? İki ülke arasında çeşitli başlıklarda on üç anlaşma imzalandı. Sedat Peker, ifşa ve iddialarıyla iktidara Susurluk kamyonu gibi çarpıyordu. El frenini çektiler. İki ülke arasında temaslar başladığı günden bu yana yirmi Haziran'dan beri Peker'in dünya ile iletişimi kesildi. Peki insanlar neye inanacak? on beş Temmuz hain darbe girişimini bu ülke desteklediyse bu muhabbet ne? Desteklemediyse yukarıda yer verdiğim açıklamaları nereye koyacağız? Peker bu pazarlıkların neresinde? Gazeteciliğe kelepçe. Azılı suçluların, hırsızların, vurguncuların, mafyanın, tecavüzcülerin cirit attığı memlekette yine gazetecilere zindan göründü. Libya'da şehit edilen MİT mensubunun kimlik bilgisini ifşa etmek iddiasıyla yargılandıkları davada çok değer verdiğim iki gazeteci meslektaşım Silivri cezaevine gönderildi. Barış Pehlivan ve Murat Ağırel daha önce tutuklu olarak yargılandıkları dava sonuca bağlanınca kalan süreyi yatmak üzere teslim oldular. Ne yaptı bu arkadaşlarımız? Sadece gazetecilik. Halkın gerçekleri öğrenme hakkı mesleğin en kutsalıdır ve bu kutsal görevi en iyi şekilde yerine getirmelerine rağmen en ağır suçlulara yapılan muameleye maruz kaldılar. Saraylı medyanın hedef gösterip algı yaratıp tutuklattığı Ağırel ve Pehlivan'ın hayatlarından alınan her bir günün geri dönüşü yok. En son bilgi avukat Hüseyin Ersöz'ün denetimli serbestlik için başvuruda bulunma hazırlığıydı. Ağırel ve Pehlivan yine çıkacak, gerçekleri yine korkmadan halka anlatmaya devam edecekler.
Bir başka meslektaşımız Sedef Kabaş'ın tutukluluğuna yönelik itiraz reddedildi. Kabaş, anayasaya aykırı şekilde bir tek gün bile tutuklu kalmaması gerekirken algı operasyonlarının hedefi olarak parmaklıklar ardında tutuluyor. Sedef Kabaş, dün Tele bir televizyonundaki meslektaşlarına bir mektup yazdı. Üzerine atılı suçun Türkiye'nin imzaladığı uluslararası sözleşmeler açısından geçerli olmadığını belirtti ve ekledi. Benim açımdan mesele şu: Cumhurbaşkanına hakaret etmem, herhangi birine de hakaret etmem ve edilmesini tasvip etmem. Konu sadece bir atasözü. Önce linçle, küfürle hedef gösterdiler. Ardından gece yarısı gözaltına aldılar. Kaçma ve delil karartma şüphesi olmadığı halde tutukladılar. Savunma hakkı dahi tanımadan on iki yıla kadar hapis cezası talep ediyorlar. Kabaş mektubunu şöyle bitiriyor. Sonsuza kadar susmamı ama daha önemlisi susmamızı istiyorlar. Korkmayacağız, susmayacağız, adaletin yeniden doğması için gerekirse yanacağız ama gerçeği aramak ve anlatmak mücadelesinden bir adım geri atmayacağız. Kılıçdaroğlu ayna tutunca. Kemal Kılıçdaroğlu halkı isyana teşvik ediyor dediler. Bu çok tehlikeli bir provokasyondur diye manşet attılar. Kılıçdaroğlu yıkıcı suç işliyor diye kampanya başlattılar. Kara kışın ortasında elektriğe yüzde yüz yirmi yedi zam yapmak halkı isyana teşvik değil ama bunu eleştirmek suç, öyle mi? C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan otuz bir Aralık'ta imza attığı zamları geri çekinceye kadar ben hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim demişti. Besleme basında kıyamet koptu. Halkın yakıcı sorunlarıyla ilgili kalem oynatmayan, işsizlik intiharlarıyla adeta dalga geçen, elektrik ve doğalgaz gibi en temel ihtiyaçların bile lüks hale geldiği memlekette iktidara tek bir eleştiri getirmeyen saraylılar Kılıçdaroğlu'nu linçe kalktılar. Dün grup toplantısında Kılıçdaroğlu neden fatura ödemeyeceğini açıkladı. Elektrik faturasını ödeyemeyen vatandaşın acısını topluma hissettirmem lazımdı dedi. Öyle de oldu. Kılıçdaroğlu'nun bu beklenmedik tepkisi Türk ekonomisini İsviçre gibi pazarlamaya çalışanları ters köşe yaptı. Elektrik ve doğalgaz faturalarını ödeyemeyen milyonlarca yurttaşın derdini görünür hale getirdi. Grup toplantısı sürerken A K P'den şu haber sızıyordu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı faturalarda yeni düzenleme çalışmalarını Erdoğan'a sunmak üzere tamamladı. Tuncay Mollaveisoğlu.